Videomuzun adı Minişler Tuhaf Gün. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Evet çocuklar, şimdi bugünkü dersimiz rock and roll. Ay rock and roll demişim. Rap söyleyeceğiz bugünkü dersimizde. Hep bana soruyordunuz rap yapalım mı, rap yapalım mı diye. O yüzden rap yapmaya karar verdim. Hadi ilk baş rap, rap'i kim yapmak ister? Bu ne biçim bir gün? Öğretmen asla bize rap yaptırmazdı. Hmm, kimse görünlü, gönüllü olmuyor. Sanırım gönüllü olabilirim. Şimdi, şey öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Tabii ki de buyurun Mabel'cığım. Tamam. Mabel'dır benim adım. Şeker gibidir tadım. Ederim ben herkese yardım. Bana bir kafiye daha lazım. Güzel çocuğum, yerine geçebilirsin. Evet. O zaman ben size küçük bir video falan bir şey açayım. Dırı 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 dı, dırı dı, dırı dı, dırı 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 dı, dırı dı. Hayret, zil bu kadar hiç erken çalmazdı. Her neyse. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Ben kahve içeceğim. Çok değişik bir gün. Dışarı çıkalım mı kanka? Tabii ki de. Hadi gel. Dırı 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 dı, dırı dı, dırı dı, dırı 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 dı, dırı dı. Ah! Yerimize geçelim. Öğretmen nerede? Nerede kaldı öğretmenimiz? Geldim çocuklar. Şimdiki dersimiz müzik diyecektim ama film izleme dersi. Hmm, film açayım size. Tamam. Açtım. Size Aslan Max Eğlence Fabrikası açtım. Güzel mi çocuklar? Ya iyi öğretmenim, izleriz. Ben gidip bu arada bir kahve içeyim. Öf ya öf. Aslan Max Eğlence Fabrikası'nı hiç sevmiyoruz biz. Aslında seviyoruz ya, sevmiyoruz nereden çıktı? Burada hep insanlar yarışıyor. Minişler yarışmıyor ama olsun. Dırı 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 dı, dırı dı, Dırı du, dırı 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 du, dırı du. Zil yine mi çaldı? Allah Allah, bir şey mi oluyor acaba? Şaka mı yapıyorlar ya? Dırı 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 du, dırı du, dırı du, dırı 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 du, dırı du. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oy. Böyle bir şey olmaz yani arkadaşlar. Böyle bir şey hayatta olmaz. Öğretmen nerede? Evet çocuklar, bakalım siz film izliyorsunuz. O zaman ben gittim. Bu ne biçim bir iş ya? Bu film asla bitmeyecek. Okul bari erken bitse yani. Bir şey mi olacak? Du du du. Duru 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 du duru duru duru. Ama okul zili, okul zili, okul bitti. Okul bitti. Wow! Woohoo! Atalım kitapları, aşağıda beklesinler bizi. Woohoo! Kitapları aşağı atıyorlar. Kitapları aşağı atıyorlar. Bu ne biçim iş? Ama ben de atmışım. Attım. Ne yapayım? Herkes atınca. Uuu, atalım. Bütün sırayla beraber atalım. Woohoo! Disco disco party. Disco disco. Ve ay. Ay yavaş. Ah. Masayı kırdık, masayı kırdık. Bir şey olmaz ya. At gitsin, at gitsin. Bütün herkes aşağı iner ve servislerine, servise binerler. Gidiyoruz. Evet. Sınıfı dağıtmış durumdalar. Hı? Asamak Eğlence Fabrikası. Bye bye. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bye bye.